Herkese merhaba arkadaşlar. Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk'ten yepyeni muhteşem bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Güzeller güzel oyuncumuz Yağmur Öztürk ve yakışıklı oyuncumuz Erkan Meriç'in muhteşem ve özel görüntülerini en seveceğiniz paylaşımlarını bir araya toplayıp yeni videolar hazırlayıp sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın, kanalımı izlemede kalın.